Herkese selam arkadaşlar. Biz bir takipleşmeyle daha buluşuyoruz. Şimdi önüme Aysu'yu kattım arkadaşlar. Biz bir kısa bir tur yapacağız. Bakalım Aysu neler yapıyor. Arkadan izleyeceğiz, neler öğrenmiş. Eksiklerimiz var mı? Onları görmek istiyoruz. Şimdi yoluna bağlanıyor. Gayet güzel kontrollü sinyalini yaktı. Evet. Ben araya siyah bir araç aldım. Şimdi öndeki kırmızı araç da Aysu. İleride yakalayacağız inşallah. Evet, şöyle yanına arkasına geçtim ben. Şimdi arkadaşlar biz neler yaptık? Biz Aysu'yla dört gün eğitim yaptık. dört gün eğitim sonu inşallah. Aysu'nun aracı Bursa'dan geldi. Aysu burada. Aysu eğitimleri bittikten sonra iki haftaya kadar inşallah Bursa'ya gidecek kendi aracıyla. Onu da göreceğiz. Bize inşallah videolar, storyler atacak. E, Aysu'yu takip ediyorsunuz biliyorsunuz hanımlar. Aysu genç arkadaşlarımızdan. Gençlerin algıları daha iyi, daha açık. Refleksleri daha hızlı, daha seri arkadaşlar. Onlarla gerçekten sonuç biraz daha kısalabiliyor. Aysu'yla da dört gün oldu. Bugün son günümüz. Parkları da yapıp vedalaşacağız. Parklara başlamadan önce kısa bir tur yapmak istedik. Bakalım neler yapıyor. Evet, ondan sonra da inşallah e, takipleşmeden sonra da parklara başlayacağız. E, son turumuz artık Aysu'cum, e, bensiz yollara devam edeceksin. Yollar senin olacak. Seni sana, seni de Allah'a emanet ediyoruz inşallah. Şimdi bakın arkadaşlar, izleyin, görün geçişlerimiz nasıl. Yol hakkını nasıl alıyoruz, nasıl veriyoruz, sinyallerimizi yakıyor muyuz? Bakın burası dört yol ağzı. Gelişli gidişli bir yol. Evet, şimdi Aysu öndeki araca yol verdi. Evet, ben de arkasından devam. Şimdi siz sadece araba sürmesine odaklanıyorsunuz ama arkadan bizler hocalar olarak her şeyini değerlendiriyoruz. Geçişlerini, sinyal yakıp yapmadığını, yolda duruşunu, kaydırmasını, zikzak yapıyor mu, yol önceliğine uyuyor mu, kuralları nasıl, hepsini değerlendiriyoruz. Güzel sinyalini yaktı. Şimdi buradan dönecek arkadaşlar. Neredeyiz? Bahçeli Evler'deyiz arkadaşlar. Kısa bir E beş turu yapacağız. Bakın şu an iki araç arası geçecek. Gayet güzel kontrol bir geçiş yaptı. Bakın benim aracım biraz daha büyük olduğu için ben daha çok dikkat etmeliyim.
Evet. Yani öyle bir yerlere park ediyorlar ki arkadaşlar. Yakalayayım şuradan öğrencimi. Güzel sinyalini yaktı. Ben de yaktım. Ben geçene kadar Aysu geçti öne. İşte böyle şeyler de olabiliyor arkadaşlar ama ileride yakalayacağız. Çünkü akan trafikteyiz. Yol hakkı veriyoruz, yol alıyoruz, veriyoruz. İlla ki önümüz araçlar da geçebiliyor. Ama Aysu biliyor, arka aynadan görüyor beni. Bu da sizlere bir rahatlık tanıyor öğrencim için. Şimdi bakalım kaç dakika sürecek arkadaşlar bu takipleşme. Şimdi ileriden göbek dönüyor. Sizler tabii kameradan çok anlayamıyorsunuz ama. Evet. Aysu nereye gitti bakayım. Aysu'yu yakalamam lazım <laughs> arkadaşlar. Heh, şurada gördüm. Arada kaldı Aysu. Heh, yakaladım Aysu'yu, güzel. Böyle arkadaşlar, öğrencimi kimselere vermiyorum. Arkada e, görmek istiyorum çünkü onu. Tabelayı da sökmedim. E, öğrencim olduğu belli olsun. Sizler kimi izlediğinizi bilin. Aracımız otomatik arkadaşlar. Polo iki bin yirmi model. E, Aysu'ylayız. Tekrar söylüyorum. dört gün eğitim sonu. Şimdi ileriden bağlanacak e, Aysu E beş arkadaşlar. Bakalım nasıl geçecek, onları da görün istiyorum. İki şeritli yol, lakin e, duran araçlar park ettiği için, durduğu için arkadaşlar tek şerit halinde gidiyoruz. Şimdi buradan bağlanışını özellikle izleyin istiyorum arkadaşlar. Bakın burası bağlantı yolu. E beşe geçiş. İlk önce kendi şeridine geçti. Güzel. Bakın sinyalini yaktı. Kendini attı diğer şeride. Şimdi buradan da kendisi sağ atacak. Sinyalini yakıp attı. Evet, güzel. Evet, gayet iyiyiz. Şimdi buradan da arkadaşlar özellikle görün istiyorum. Viraj var. Dönemeçimiz var. Buradan E beşe bağlanacağız. Şöyle umarım kameraya güneşten yansıyordur.
Hiçbir videoyu kesmiyorum arkadaşlar. Ne görüyorsanız o eksikler, hatalar da tabii ki olabilir. Şu ana kadar hiçbir sıkıntı yok. Gayet güzel döndük. İlk önce kendi şeridimize bağlandık. Şimdi buradan şerit değiştirmeyecek. O yüzden sağdan geçecek. Tekrar sağa döneceğiz. Sinyalini yaktı, güzel. Ben de yakıyorum. Şimdi buradan rampa yukarı tırmanacağız. Biraz trafik var burada. Ben aynadan görüyorum Cansu'yu. Evet. Görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Heh, şöyle yapayım. Şimdi Bahçeli Evler geri dönüşe başladık. Bahçeli Evler Köprüsü'nü geçeceğiz. Buradan da mahalle arası dar sokak yapacak Aysu sizlere. Cansu mu diyorum ben deminden beri? Aysu arkadaşlar. Aysu'cum özür dilerim. Bak yine hocan karıştırdı. Ne kafa gitti. İsim hafızam o kadar dolmuş ki arkadaşlar. Gerçekten kafa dolu. Şimdi güzel sinyalini yakıp geçecek. Ben ondan önce geçtim. Buradan arkadaşlar bir tane daha. Evet. Buraları çok sık kullanacak. Aysu işine gidip gelirken. Evet. Yollar sakin arkadaşlar. Saat şu an iki buçuk. Yollar gerçekten iyi. Normalde buralar sıkışık olabiliyor. İş çıkış saati, mesai saatlerinde. Bitiş başlangıçta. Evet. Ben kaldığımı göstereyim ona. Işıklarda kaldım ben. Bir sonraki ışıklarda inşallah yakalayacağım. Bakalım.
Burası yol ağzı arkadaşlar. Sırayla hepimiz ışık yanıyor. Dört yol ağzı. Gidiş geliş iki tarafta da var. Muhtemelen o da ilerideki ışıklara takılı kalmıştır diye düşünüyorum. Bakalım nerede yakalayacağım. Evet Aysu. Aysu'cum geliyorum, arkandayım. Beyaz aracın arkasındaki benim. Tamam. Yok yok gördüm ben, ışığa takıldım. Görüşürüz, tamam. Dikkatli ol, hadi öpüyorum, bay bay. İşte böyle arkadaşlar, bakın ışıklara kaldık. Şimdi dönüş yolundayız. Yine buluştuk. Öndeki beyaz araçtan öncesi Aysu. Bakacağız yol durumlarına göre. Bu ışık da biraz uzun sürüyor arkadaşlar. Şimdi buradan da e, şu mahalle, cadde, sokak. Buralar biraz dar yerler, bilen bilir. Şimdi oralara gireceğiz. Şöyle yandan gireceğim. Özellikle girişini görmek istiyorum çünkü Aysu'nun. Renault hakkını helal et. Yani bunu yapmak <laughs> istemezdim ama öğrencim için önüne geçtim. Şimdi arkadaşlar bakın buraya özellikle çekilsin istiyorum. Aysu buradan gidiş gelişlerde biraz tereddütleri vardı. Çünkü neden? Gelişli gidişli yollarda sanıyorsunuz ki yandaki araca sürteceğim, duran araca vuracağım. O psikolojiyi atmanız önemli. Bakın ne demiştim? Göze alamadığın her yolda bekle. Şu an en doğrusunu yaptı. Bekliyor. Onlara yol hakkı verdi. Şimdi kendisi geçecek. Çok güzel. Bak bu hareket gerçekten e, doğru bir hareket. Aslında kimin sağı müsaitse arkadaşlar o yol verir. Büyük araçta gözünüzü almadığı hiçbir yola zorlamayın. Bekleyin. O araç gittikten sonra siz gidin arkadaşlar. İki dakika size hiçbir şey kaybettirmez ama kazandırır. Buradan da devam edeceğiz. Evet. Yokuş aşağı tatlı bir rampa var. Onu iniyoruz. Şimdi buradan da nereden girecek acaba? Aşağı yoldan.
Kontrollü girecek çünkü yukarıdan da giriş çıkış var. Güzel durdu, baktı yoluna. Sağımıza solumuza kontrol ediyoruz arkadaşlar. Sadece hedefimiz öne değil, kilitlenmeyeceğiz. Güzel. Şimdi bakın sinyalini yaktı sağ. Buradan dönecek. Bilenler bilir, buralar gerçekten e, sıkıntılı, yoğun yerlerden yeni sürücü için. Ama şu ana kadar bakıyorum gayet iyi, sorunsuz bir sürüş yaptık. Kendini attı. Evet. Işık yeşil yanıyor. Hadi bakalım ben de geçeyim yeşilde. Şimdi ileriden de sola dönecek. Bunu izleyin bakın, e, dar bir mahalleye dönecek. Ara sokağa. Bakalım nasıl dönüyor. Yol ortalasını hizalayarak demiştik. Bunun çalışmasını yapmıştık. Arkadan ben bunları inceleyip bakıyorum. Siz sadece araba sürmesine odaklanıyorsunuz ama ben gidişi, duruşu, arabaların yanından geçmesi, sinyal vermesi. Evet güzel, sinyali yaktı. Yolu görecek, ortada demiştim. Güzel, hemen kırmadı. Süpersin Aysu. Şimdi bakın arkadaşlar, buradan bu kadar takipleşme yeterli bulacağız. Aysu'cum yolların açık olsun. Gerçekten anneciğini babacığını kutluyorum. Çok güzel bir evlat yetiştirmişler. Maşallah, burada tek başına ama e, güçlü, kendi hayatını burada devam ettiriyor. Burada Aysu e, çalışıyor arkadaşlar. Ailesi Bursa'da, aracı geldi. Gene Bursa'ya gidecek. Sürpriz yapacak anne babaya. Bakalım neler olacak. <laughs> Söylemeyelim dedim ama duramadım. Şimdi burada ben aracımı park edeceğim. Aysu'nun aracına geçip arkadaşlar e, şey yapacağız. Park çalışmasına başlayacağız. E, bakalım. Aa, şu, evet ben de şuraya park edeyim. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın. Herkese seviyorum. Herkese hayırlı günler diliyoruz inşallah. Bizde durumlar böyle arkadaşlar. E, hocalar her yerde. Allah'a ısmarladık. Hoşça kalın.